Nodül varsa mutlaka bunun öncelikle e, mal, yani kötü huylu olup olmadığına, ikincisi de aşırı hormon salgılayıp salgılamadığına bakıyoruz. Üçüncüsü de estetik olarak çok kötü, estetik yapıyorsa çok büyük, onlar da cerrahi öneriyoruz. Onun dışında e, e, onun dışında e, çok yani biraz önce de bahsettim aslında hepsinin özeti. Bunları e, uygun eğer takip ederseniz e, bazen de hiçbir şey yapmadan bunlar e, kalabilir ve bir, yani ilaç kullanmanıza gerek olmayabilir. E, hepinize e, bir dahaki programda görüşene kadar sağlıklı ve mutlu günler dilerim. İyi, iyi günler.
Çaykur gerçek çayın sırlarını sunar.
Sevgili seyirciler merhaba. Yine Şanlıurfa'dayız. Peygamberler şehrindeyiz. Balıklı Göl'ün yanı başındayız. Çaya dair sohbetler edeceğiz. Hayata dair konuşacağız. Çay hepimizin her an, her saatte içtiği, tabiri caizse milli içeceğimiz. Kentli de içer, köylü de içer. Herkesin tadına vardığı bir güzel içecek. Detaylarını konuşacağız. Ee, sözü uzatmayayım. Şöyle bir Urfa'da geziniyoruz. Bakalım hangi renkleri sizin için yakalayacağız.
Kara üzüm habbesi, ne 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 canım, gönlüm sığmaz herkesi, esmer sen güzelsin.
Urfa'dayız. Gezinmeye devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Selamun aleyküm.
Mesela.
Ne haber, nasılsınız?
Sağ ol efendim, hoş geldiniz.
Nasılsın? Keyifler nasıl?
İyi.
Allah iyilik sağlık versin. Ne satıyoruz abi?
İsot satık.
İsot. Tamam, isot mu buranın?
Bayram şeker satık. Evet.
Süper. Urfa'ya gelince tabii isotu. Bu ne abi?
Çay.
Çay, güzel. Bu ne çay abi? Kaçak çay.
Kaçak çay.
Yani ben sana ama sonra kimse duymuyor. Bak biz bize konuşuyoruz. Bizim yerli çaydan vereceğim bir tane.
Ne öyle?
Vereyim mi, ister mi?
Yok.
İsim neydi? Mahmut. Mahmut abiye bir tane çay vereyim abi. Mahmut abi. Bak kurban oldum abi. Sen sempatik bir abisin. Seni sevdim ben.
Allah razı olsun.
Şimdi şu Çaykur'un çayı biliyorsun.
Evet.
Kamella çayı.
Çayımızı karalıyorsunuz.
Ne dedim mesela?
Dinlemedim.
<laughs> <laughs> Bak kendin maruz oldun. Hiç ne dediğimi duymadan var ya. Ne dediğimi duymadan. İçmeyeyim şimdi ya, çok içtim ki.
O zaman biz nasıl çaylarımızı kullanıyoruz?
<laughs> Ver içelim abi. Peki abi. Bir dakika abi, bizim çaydan şimdi kendi kaşındı. Ben abi. Bir çay ver abi. İsim neydi abi?
Necmettin.
Necmettin abi. Bunu, bunu satmıyorsun. Bunu eve götürüyorsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Bunu götürüyorsun abi.
Evet.
Bak ben seni çay test ediyorum.
Tamam.
Ondan sonra e, yengeme götürüyorsun.
Evet.
Yengem güzel onu demliyor.
Evet.
Afiyetle içiyorsun.
Teşekkür ederim.
Bakalım içtikten.
Deneyeceğiz yani tabii.
Sevgili seyirciler, Topçu Meydanı Esnaf Kafe'ye geldik. Vatandaşla bir sohbet edeceğiz. Çay üstüne konuşacağız. Bakalım neler söyleyecekler. Sevgili seyirciler, görüyorsunuz gençler çay içecekler. Belki alışkanlıklarını hafiften değiştirmeye gayret edeceğiz. Biraz sonra göreceksiniz. Buyurun bakalım çaylarınızı alın, sonrasına bakacağız. Mesela anne çayı yaptı.
Evet.
Demliğin içine baktın mı hiç?
Baktığımda katı bir renk olduğunu, yani koyu bir renk olduğunu.
Yani siyahlaşıyor mu demliğin içi?
Tabii tabii.
Nasıl temizliyor anne onu?
Onu e, bizim bildiğimiz bu e, tuz, tuzdan bir ılık su kaynatıp ondan sonra, evet.
Çamaşır suyuyla da temizliyorlarmış.
Çamaşır suyu da temizliyor, temizleniyor.
Ne sıklıkla temizleniyor mesela?
En az haftada bir temizlenmesi lazım.
En az değil mi? Belki haftada bazen.
Evet.
iki üç çayda bir, iki üç demlediği çayda bir temizleniyor.
Mesela bunu sormak lazım ya. Yani iki üç çayda bir bu, bu kadar renk yaptığına göre öyle mi abi?
Evet öyle.
Şimdi sevgili seyirciler, tabii kaçak çayın şöyle bir sıkıntısı var. İşte adı üstünde kaçak.
Ne oldu?
Yani bak şu bardak, bir bardak çayı kim getirdi? Biraz önce kardeşim getirdi.
Evet, evet.
Nereden getirdi? Bak o kahveci arkadaş verdi bunu.
Evet.
Bu çay nereden geldi? Bir fabrikadan, Çaykur'dan geliyor.
Evet.
Şimdi bunu götürüp tahlil ettirebilirsin.
Evet, doğrudur.
Öyle mi?
Doğrudur.
Evet. Testlerini yaptırabilirsin. Ondan sonra içinde kötü bir şey varsa çıkartabilirsin. Muhatabın var mı? Var. Kim abi muhatabın?
Var, evet.
Çay, Çaykur.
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 Yani kötü bir şeyse Çaykur'a bunun hesabını vatandaş olarak sorarsın.
Çay. Tabii. Sor, sorarız.
Ama yani yabancı menşeili, kökü yabancı olan çayların yüzde onu sadece yasal yoldan giriyor.
Yüzde yirmisi yirmi beşi yani otuz bin ton çay tüketiliyor bu bölgede ve bu çayın gerisi tamamen kaçak yoldan geliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bir muhatabınız yok. Yani bu çay nerede yetiştirildi? Hangi şartlarda kurutuldu?
Evet.
Hangi şartlarda toplanıldı?
Evet.
Kurutulurken ya da işte makineden ya da hangi sistemin içinde e, üretiliyorsa, yapılıyorsa bu iş bir boya katıldı mı, kimyasal bir müdahale oldu mu? Üretimi sırasında mesela tarım ilacıyla ilaçlandı mı? Öyle mi abi? Ondan sonra nasıl şartlarda yetiştirildi? Bunları bilmiyoruz.
Zaten e, çayı alırken de, kaçak çayı alırken de içinde yazmıyor. E, içindekiler neden üretilmiş, neden yapılmış. Sadece beyaz bir paketin içine geliyor. Ama çay kurisi öyle değil.
Paket.
Her şeyin kenarı. Sadece paket halinde geliyor. İçinde ne var ne yok bilmiyorsun.
Yani kurumsal kimliği yazıyor, adresi yazıyor, Çaykur'unkinde ne, nerede paketlenmiş hepsi yazıyor. Peki bir de enteresan olan bir şey, bir şey var zaten. Şimdi mesela bu çayı alırken gidiyorsunuz bir yerde çayın bir satıcısı var. Nasıl bir markete gittiğiniz zaman yığından çay çeşitleri var ya, şunu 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 seçiyorsunuz, alıyorsunuz. Orada mesela çuvalların içinde çaylar var. Farklı çaylar, kaçak çaylar var.
Evet.
Şimdi fiyatlar aynı mı?
Hayır, fiyatlar aynı değil.
Aynı değil.
Değişiyor, fiyatlar değişiyor.
Peki mesela sürekli bazen aldığınız yerde ya bu çay sana yaramaz dedikleri oluyor mu?
Oluyor tabii, oluyor.
Yani sana yaramayan çayı satıyorlar yani.
Evet, özellikle bize yani e, e, gidip aldık.
Tanıdığın biri ise
Evet, tanıdık yani kahveyi alıyorsak eğer e, söylüyorlar, diyorlar işte bu size göre değil, size göre kapalı var. İşte başka şekilde markaları üret, şey diyor, sunuyorlar, biz onları alıyoruz.
yani sevgili seyirciler, sonuçta şu, yani sohbet ediyoruz, ben de bilgileniyorum. Yani sonuçta satılmaması gereken çaylardan belki işlerinden bir tanesi iyi olabilir ama oradaki beş çuvalın belki dört tanesi satılmaması gereken, bir tanesi satılması gereken çay olabilir. Yani yüzde yüz hepsi mutlaka sorunlu demiyoruz yani ama bilimsel araştırmalarda gösteriyor ki, şimdi gençlerin söylediğinden aldığımız kopyalarda gösteriyor ki kaçak çay biraz sorunlu.
Sorun yok tabii.
Sorun.
Hatta şöyle bir şey var. E, kullanılan çaylar normalde demlikte kalan demler, onlar tekrar kullanılıyor. Kuruduktan sonra lifler tekrar kullanılıyor. Normal çaya karıştırılıyor. E, daha fazla hacmi olsun, kilosu olsun diye. Onu bile kullanıyorlar.
Onu da kullanıyorlar. Dama, dama serip, e, dama serip güneşte kurutup e, tekrar onu yapanlar da var. E, diğer çaylara karıştırıp işleyenler de var.
Yani demliyorsun hala onun rengi bitmiyor. Nasıl bir gıda boyasıysa. Yani öyle mi abi? Normalde yani ne yaparız? Bir kere demleriz, çay biter.
Evet.
Zaten bence hemen koyu bir renk de vermez normal bir çay. Hep bir demleme süresi var değil mi? Bekleriz, on dakika beklesin, dinlensin, süzülsün, çay kendini bulsun deriz filan falan.
Aynen. Aynen doğrudur.
Peki sen Çaykur'un çaylarını denedin mi?
Ben üç gündür Çaykur'un çayını deniyorum ve kaçak çayı bıraktım. Kesinlikle bu bir gerçek.
Yani bizim bu gelen arkadaşlarımız var. Çaykur'un kampanyası var.
Evet.
Ee, Urfa'da. Ee, muhtemelen sevgili seyirciler sizlerin de evlerine de uğruyordur arkadaşlarımız.
Doğrudur, doğrudur. Uğramıştır.
Burada büyük bir kampanya yürütülüyor.
Evet.
Çaylarımız size tattırılıyor.
Evet.
Farklı mekanlarda, kahvelerde, çay bahçelerinde, evlerde size hediyeler getiriyor arkadaşlarımız.
Aynen doğrudur.
Sonuçta Çaykur'un çaylarıyla tanışmayanlar da tanışmış oluyor.
Tanışmış olduk ama e, üç gündür dediğim gibi
Sen yani çabuk alıştın o zaman.
ben üç gündür Çaykur içiyorum ve ondan haricen artık kaçak çayı içmeyeceğim.
Sonuçta Karadeniz'in çayında arkadaşlar e, zirai mücadeleyle ilgili bir şey söz konusu değil. Çünkü iklim gereği Karadeniz'de çayın üstüne kar yağıyor. beş altı ay Karadeniz'de çay yetişiyor ve dolayısıyla herhangi bir haşere, böcek, çayla ilgili kötü bir şey olmadığı için tarımsal bir mücadele söz konusu değil. Tarımsal mücadele söz konusu olmadığı zaman da sizin içtiğiniz çaylarda tarımsal ilaç artı olmuyor. Biz sadece anlatırız. Dilimizin döndüğünce hem ülke ekonomisi için hem vatandaşımızın sağlığı için öncelikle biz bunu anlatırız. Gerisi tamamen takdir sizin abi. Az kurbanı kurbanı söyle bakalım.
Ez kurbani kurbani.
Ya onu ben de söylerim. Altan aladanı aldı, aladan alandı da.
Şimdi Altan aladandı da al...
Altan aladanı aldı, aladan alandı da biz bir aladan alıp aladan alanamadık.
Kısacası senin o dediğinden desen işte. Dediğinden.
Buyur abi.
Altan aladandı da aladandı.
Altın Altan aladandı da aladandı.
Sevgili seyirciler, şakalaşıyoruz, şakalaşıyoruz. Ee, çaylar sizindir, işin şakasındayız. Afiyetle için ama e, Gafur abinizden tavsiye, önce sağlık, sağlığınızı düşünün. İçeceğiniz çayları ona göre tespit edin.
Çok teşekkür ederiz.
Bir el sallayın biz gidelim. Urfa'da gezecek çok yerimiz var.
Bakarım sar bağlarlı oku söyler gelin ağlar. Bakarım sar bağlarlı oku söyler gelin ağlar.
Niye ben ölmüş müyem asyan karalar bağlar. Le berde, le berde, keçi destimin berde, evini kulu derde, keçi destimin berde. Evini kulu derde, delale destimi berde. Bu kadar abi.
Bitti.
Evet.
<laughs> Bir alkış. Vay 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 vay. Hüseyin ağzına sağlık.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor çok şükür.
Urfa'dasın.
Evet.
Ne kadar kalıyorsun Urfa'da geldiğin zaman?
Bayram, benden sonra gideceğim abi.
Bayramdan sonra gidiyorsun.
Aynen.
Ne var, okul mu var?
Okul var İstanbul'da. Bir de iş yerinde inşaat teknikerliği var.
Ne yapıyorsun? Ha, onunla ilgili biraz çalışacaksın.
İşe bak, evet, devam edeceğiz.
İyi hadi bakalım.
Aynen abi.
Sizler ne yapıyorsunuz gençler?
Aynı inşaat teknikerliğini okuyoruz.
Öyle ha. Siz de mi aynı?
Yok ben e, sizin sektördeyim ya.
Öyle mi?
Radyo televizyon.
Ne yapıyorsun?
Bu yıl kazandım, bu yıl kazandım Beykent.
Ay, Allah yardımcın olsun.
Yani.
<laughs> Ne diyeyim? Hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Sağ ol.
Hadi burslu kazansaydın bari.
Evet, yüz elli.
Ne kadar burs? İyi hadi kurtardım paçayı. Abi nasılsın?
Sağ olun.
İyi misin?
İyiyim, sağ olun.
İyi, Allah sağlık versin. İyi görüyorum.
Cümlemize iyi.
Nasıl keyfin, nasıl iyi gidiyor hayat?
Çok iyi, çok iyi. Bundan iyisi can sağlığı.
Allah sağlık versin.
Cümlemize.
Ömrün uzun olsun, güzel olsun, sağlıklı olsun.
Cümlemize. Allah razı olsun.
Nasıl geçiyor Urfa'da hayat?
Güzel.
Çıkıyorsun akşamları geziyorsun.
Ha, serin buralar işte.
Serinliyorsun buralar. Değil mi? Hem güzel yerler, mübarek yerler buralar.
Çok iyi, evet.
Ara sıra bir yere uğrayıp çay kahve bir şey içiyor musun?
Vallahi içiyoruz yolda.
Ya ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum yani. Hüseyin size de vereceğim şimdi ama sizi biraz yorup vereceğim. Bir tane bana bir çay verir misin abi? Abi şimdi e, nasıl çay içersin sen genellikle?
Ben şekersiz çay içerim.
Şekersiz çay içersin. E, kaçak çay mı içersin?
Kaçak.
<laughs> Ben artık sormuyorum, söylüyorum.
Ben kaçak çay içiyorum.
Biliyorum, isim neydi abi?
Nezif.
Naz- Nazif abi. Ama ben sana var ya şimdi şöyle bir çay vermek istiyorum Nazif abi. Bak altın baş Çaykur'un çayı.
Evet. Evet.
Bizim yerli çayımız. Doğu Karadeniz'in çaylarında.
Hı.
Ondan sonra yetiştiği bölgenin özelliğinden dolayı abi hiç buna tarımsal bir mücadele yapılmıyor.
Evet.
Yani haşereler için vesaire için ilaç milaç hiçbir şey kullanılmıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu içeceğin çayda ne ilaç kalıntısı var, ne başka kötü bir şey var, ne gıda boyası var. Şahane bir şey çünkü bölgede e, orada kar yağıyor vesaire doğal şartlardan dolayı süper bir çay. Sen artık çay çok içmişsin tabii de.
Evet.
Bunu içtikten sonra fikrin değişebilir.
De, bir, bir deneyelim bakalım.
Be- belli olmaz yani.
Vallahi de kişi.
Fikrin değişebilir. Afiyet olsun, şeker olsun. Şimdi şu Hüseyinlerin yanına bir gelin bakayım. Arkadaşları da var. İletişimci bir arkadaşımız da aday yani, o da var. Şimdi onlara da çay vermek istiyorum ama tabii. Bu gençlerin Hüseyin'e sormayacağım. O türküyü söyledi, çayı hak etti.
Aynen abi. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Hadi kurtardım paçayı su. Afiyet olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Sen de muhtemelen kaçak içiyor olabilirsin.
Kesinlikle.
Ama bunu da içiyor musun arasına?
<laughs> İçeriz bunu içiyoruz.
İçersin.
İstanbul'da alışmışsın abi.
Peki. O zaman senden bir yer değiştirsin arkadaşım.
Şimdi gençlere sevgili seyirciler bir tekerleme soracağım. Tekerlemeyi bildikleri zaman, söyledikleri zaman daha doğrusu onlara hakikaten şahane bir çay vereceğim. İsim ne?
Ahmet.
Ahmet. Sana kolay bir şey soracağım. Çok kolay ama. İt iti itti. De bakayım abi.
İt iti itti.
Süper. İt biti itti.
İt biti itti.
Güzel. İt gitti, bit gitti, itti bitti gitti.
İt gitti, bit gitti, itti bitti gitti.
Süper. Şimdi aklında bir şey kaldı mı baştan başla? İt iti itti, bit iti itti, it gitti, bit gitti, itti bitti gitti.
Öyle bir şeydi.
<laughs> Bir de ne abi?
İt iti it, itti, bit biti itti, itti bitti gitti.
Süper. Arada bir tane bir şey kaldı. Az sonra çayını hak ediyorsun. Abi durumun nasıl?
Abi durumu da tekelemeyle pek iyi değil ya.
Abi ne olacak? Söylediğim tekerlemenin on kelimesini söyleyene on tane altınbaş çay veriyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Kolay bir tekerleme. Konya Karaman'da kazancını kaşıkçılıkla kâr ederek karşılayan kalabalık Kozanlı köyünden kantarcıların kara kafalı Kolcu Kemal'in kıvırcık kirpikli karısı Keşanlı Kamile'nin kalleş kardeşi Kırşehir'de kalem katipliğinden kovulma Kabzımal Kerim'in kaynı Kıptı Klarnetçi Kazım'ın kızı kalın kaşlı kıllı Kadriye kütük kalçalı kaynanasını kandırmayı kurarken kucağındaki kocaman kuyruklu kocamış kurt köpeği Kıtmir'in kemik kemirip kaşınırken kedi kilikli hurbağadan korkup katlı kilime koşarak kaçmasıyla kireç kuyusu kıyısından kalkıp kirli kepçe kulağındaki küçük köpeği kuru kazanın kenarından. Abi nasıl gidiyor, durumum iyi mi?
Çok iyi.
Söyler mi bunlar?
Söyleyemez.
Kısası bu. Var var. <laughs> Abi ya şakalaşıyoruz tabii, şakalaşıyoruz.
Abi ben buldum ya.
Neyi buldun söyle.
Kireç kuyusu kenarından kalkıp da gidiyor.
Nereye gidiyor kurban?
Valla bilmiyorum sen.
Nerelisin?
Sen Urfalıyım.
Urfalısın. Nasıl keyfin? Ne işle uğraşıyorsun?
Çok güzel. Valla inşaat işiyle uğraşıyorum.
Allah işini gücünü rast getirsin. Sesi güzel olan var mı burada?
Konya Karaman'da geçim kaçakçılıkla sağlayan.
Vay be, var ya biraz daha uğraşsaydın olacakmış. Peki başka bir şey soruyorum. Başka bir şey soruyorum. Abi diyorsun ki, diyorsun ki Altan Aladan'ı aldı.
Altar Alada aldı.
Aladanalandı da.
Aladan alandı da.
Aladanalandı da.
Aladan alandı da.
Biz bir aladana alıp aladanalanamadık.
Biz, biz bir aladana alıp da bir aladan alamadık.
Aladanalanamadık.
Aladan alamadık.
Aladanalanamadık.
Aladan alamak ne alamadık?
Sevgili seyirciler şakalaşıyoruz. Bir dakika durun arkadaşlar. Şakalaşıyoruz. Urfa'dayız, Şanlıurfa'dayız. E, gençlerle sohbet ediyoruz. Çay üstüne hayata dair sohbetler yaptık. Bu sevgili gençlerin hepsi pırıl pırıl gençler. Bu millete, ülkeye faydalı olacak gençler. Dolayısıyla onların sağlıklı büyümesini istiyoruz. Çaykur ailesi olarak sağlıklı çay içmelerini istiyoruz. O yüzden de onlara bir sağlıklı çay verdik. Çaykur'dan altınbaş çay verdik. Afiyetle içecekler, bizim kulağımızı çınlatacaklar. İnşallah da tercihlerini değiştirecekler.
Bacım nasılsın?
Teşekkürler. İyiyiz.
Nasıl keyfin?
Elhamdülillah çok şükür.
Allah iyilik sağlık versin. Sevgili seyirciler, Urfa'dayız. Çay sohbetleri etmeye devam ediyoruz. Evde nasıl bir çay demliyorsun? Hangi marka ya da ne kullanıyorsun?
Kaçak çay.
Kaçak çay. O kadar emin ki yani ben de eminim kaçak çay. Siz ne çay kullanıyorsunuz?
Vallahi kaçak çay kullanıyoruz ama kaçak sevmiyorum yani.
Kaçak çay. Siz kaçak mı kullanıyorsunuz? Kaçak sevmiyorsun.
Kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun.
Evet, çay çayından başka hiçbir çay kullanıyorum.
Çay kullanıyorsun. Ha.
Evde de var yani.
Çok güzel.
Evet.
Bir tane daha olsun evde. Memnun musunuz?
Evet, çok memnunum.
Çok memnunsunuz. Çocuklarınızın sağlığı için de iyi olduğunu biliyor musun?
Evet, iyi olduğunu çok memnunum.
Peki. Abla, kaçak çay kullanıyorsun.
Ya kullanıyoruz, tekel de kullanıyoruz, arada işte yok.
Tamam. Sorun yok.
Hı.
Şimdi ne istersen kullanabilirsin. Yani bu konuda özgürsün.
Ya ya.
Önemli olan, biz şimdi sizinle niye sohbet ediyoruz? Size kendimizce dilimizin döndüğünce bir yol göstereceğiz.
Ya ya. Ha.
Mesela çayı, kaçak çayı nasıl demliyorsun?
Vallahi işte ne? Su koyuyor işte. Öbürüne şey yapıyor.
Kaç dakikada sonuç alıyorsun?
Vallahi beş altı dakikada işte sonuç alıyor işte.
Sonuç alıyorsun. Kaç dakikada sonuç alıyorsun kaçak çayı demlediğinde?
Nasıl yani?
Yani demledin hemen iki dakika sonra böyle hani o şahane mi oluyor, zift gibi mi oluyor mesela?
Tabii iki dakika sonra tabii. Tabii tabii tabii. Böyle siyah olacak.
Rengi mi çok güzel oluyor?
Tam damardan böyle.
Siyah olacak damardan.
Tabii tam damardan.
Kaç dakika içinde çayın olması lazım?
Vallahi yemekten sonra hemen demliyoruz.
İki dakikada olması lazım.
Tabii.
İki dakikada olunca makbul mu oluyor?
Tabii.
Ben çaydan biraz söz edeyim sana.
Hı?
Şimdi mesela o içtiğiniz çaylar, yani yurt dışından gelen, menşei belli olmayan yabancı kökenli çaylar. Yani mesela bu bölgede otuz bin ton tüketiliyor. Ve bunun sadece on bin tanesi, on bin tonu yasal yollardan geliyor. Gerisi tamamen kaçak geliyor. Yani kim üretiyor, nasıl üretiyor, nasıl yapıyor, hiçbir şeysi belli değil.
Kim? İşte.
Nerede bizim çay? Ver bir tane çay. Çay, Çaykur'un Altınbaş çayını veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Bunu güzelce demliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Göreceksiniz bu usulünce demlendiği zaman en azından bir on dakika dinlenmesi lazım çayın. Rengini verdiği zaman o zaman bir keyfi var. Bir dakikada çay demleniyorsa, rengini veriyorsa sıkıntı var.
Şimdi gideceğim. Şimdi eve gideceğim.
Eve gidiyorsun, demleyeceksin, içeceksin.
Çayı demleyeceğim. İçeceğim.
Bize de inşallah dua edeceksin. Ee, afiyet olsun. Sen e, arkadaşları tanıyor musun, hanımları? Komşuların mı arkadaşlar?
Evet arkadaş.
Arkadaş. Tamam, sen onlara bir anlatman lazım.
Tamam.
On, onlar, se, seni, seni, seni vekil tayin ediyoruz.
Aslında açısından çay kuru içilmesi gerekiyor. Tamam.
Çaykur'un çaylarını biz biraz dilimizin döndüğünce anlattık.
Evet.
Sen hanımlara bir anlatıyorsun. Tamam.
Tamam. Sağ ol.
Peki.
Teşekkür ederim.
Hadi afiyet olsun.
Sevgili seyirciler, bugünlük bu kadar. İnşallah ağzınızın tadı hiç ama hiç bozulmasın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, sağ olun, var olun.
Türkiye'nin gerçek çayı.
Çaykur gerçek çayın sırlarını sundu.
Şanlıurfa'da konut anlayışını değiştiriyoruz. Akıllı yaşam merkezi olarak Şanlıurfa'yı yeniden inşa ediyoruz. yüz doksan beş metrekarelik üç artı bir ve iki yüz on dokuz metrekarelik dört artı bir daireleri sosyal yaşam mantığıyla hizmetinize sunuyoruz. otuz altı ay taksitle ve sizin belirleyeceğiniz ödeme şekilleriyle ve yüzde sıfır faizlik sabit fiyat garantisiyle sizler için birer sosyal yaşam alanı olarak tasarladığımız konutları hizmetinize sunuyor, sizleri akıllı sosyal yaşam merkezlerine bekliyoruz.
Zirvede olmak bir yaşam tarzıdır. Vema Green Park'tan sonra şimdi de Vema Seyirtepe.